Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı nefis bir baget ekmek tarifiyle geldim. Baget ekmekleri kepekli undan hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabının içerisine bir paket kuru maya ekliyorum ve mayamızın aktifleşmesi için 2 adet küp şeker ekliyorum. Küp şeker yoksa 1 tatlı kaşığı toz şeker de ekleyebilirsiniz. 2 su bardağı ılık su ekliyorum. Suyun mutlaka ılık olması da önemli bir püf noktasıdır. Spatula yardımıyla maya ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra 4,5 su bardağı unu kontrollü bir şekilde azar azar ekliyorum. Un ekliyorum ve diğer yandan da spatula yardımıyla sürekli karıştırıyorum. Un ekledikten sonra bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tuzu eklediğimde çekim esnasında görünmemiş. Spatula ile karıştırmakta zorlandığımda elimle yoğurmaya geçiyorum. Gerektiğinde un kullanarak yumuşak kıvamlı bir hamur hazırlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamuru 10 dakika boyunca yumruklayarak yoğurdum ve hamurumu hazırladım. Şimdi üzerine bir streç filmle ve bir bezle kapatıyorum. Mayalanması için oda ısısında dinlendiriyorum. 1 saat boyunca mayalandırıyorum. Mayalandırdığımız ortamın mutlaka oda ısısında olması önemlidir. Aradan 1 saat geçti. Görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Yumuşak kıvamlı bir hamur olduğu için elimize ve tezgaha yapışabilir. Bu yüzden bir miktar un serperek hamurun havasını alıyorum. Elimle tekrardan toparlıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz.
Baget ekmeklerimi kepekli undan hazırladım. Kepekli unun da birçok faydaları var. Sizlerin de kepekli un kullanarak hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Hamurumu toparladım ve rulo şeklini verdim. Şimdi hamur kesme aparatıyla 5 eşit parçaya bölüyorum. Portakal büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Bezelerimin boyutlarını aynı boyutta hazırlıyorum. 5 adet bezemi hazırladım. Şimdi bir miktar undan yardım alarak parmak uçlarımla bezemi pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Oklava kullanmadan parmak uçlarınızla kolaylıkla açabilirsiniz. Fazla un serpmeden sadece elime yapışmayacak şekilde un serpiyorum ve görmüş olduğunuz gibi pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi hamuru sıkılaştırıyorum. Görüntüde görmüş olduğunuz gibi katlayarak sıkılaştırdım ve rulo bir form verdim. Uç kısımlarını da birleştirerek görmüş olduğunuz şekli verdim ve bütün bezelerimi aynı şekilde hazırlıyorum. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bütün bezelerimi hazırladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime görmüş olduğunuz gibi aralıklarla diziyorum.
Ve üzerini bir bezle kapatarak yarım saat boyunca mayalandırıyorum. Ekmeklerimizin de mutlaka tepsi mayası alması önemlidir. Aradan yarım saat geçti. Mayalanmış olan ekmeklerin üzerine fırça yardımıyla süt sürüyorum. Toplamda 4 yemek kaşığı süt kullandım. Sütü fırça yardımıyla kolaylıkla baget ekmeklerin üzerine sürebilirsiniz. Tamamen süslemek amaçlı üzerine susam ve mavi haşhaş ekliyorum. Baget ekmekleri fırına vermeden önce temiz bir kullanılmamış jiletle çizikler atıyorum. Keskin bir bıçakla da bu işlemi yapabilirsiniz. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında ekmeklerimiz nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Baget ekmekleri toplamda yarım saat boyunca fırında pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı ve çok sıcak. Nefis bir kepekli undan baget ekmekler hazırladım. Şimdi sizlere içini göstermek için 10 dakika boyunca dinlendirdim. Ve görmüş olduğunuz gibi yumuşacık nefis bir baget ekmek tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.